Merhabalar, ben Yasin. Outlast serimizin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu gerilim ve korku oyununu oynamayan muhtemelen hiç kimse kalmamıştır. New Game diyerek normal Outlast'in birinci partının ilk açılışını yapalım. Akabinde normali bitince Whistleblower'a geçeriz. Hemen New Game deyip normal halde başlayalım. İngilizcem pek olmadığı için az çok da zaten siz oyunu biliyorsunuzdur. Hikayesini vesaire nasıl geliştiğini biliyor ve de konu hakkında bilgi sahibi olacağınızı umuyorumdur. Amacım sadece oynamak ve olabildiğince korkmak. Çok önceden oynardım. Ya ama böyle şey oynardım arkadaşlar, samimi söylüyorum. YouTuber'ları izleyerek oynardım. Devamı nasıl falan. Yani hiç korkmadan geçtiğim sahne olmamıştır. Neyse efendim. Şimdi arabada başlıyoruz. Klasik başlangıç. Hastaneye giriş. Bilmiyorum Anton Çehov okudunuz mu hiç? 6. Koğuş adlı eserini. <laughs> O hep oraya benzettim kafamda. Ama tabii ki o biraz daha az korkunç. Bu korkunun dibi yani zirvesi. Grafikleri zaten harika Outlast'in. İkisi çıktı ama ikisine şöyle bir baktım, pek de beğenmedim açıkçası. Beklentimi karşılamış mıydı? Hayır. Ama yani serinin devam etmesi açısından oyun severlerin ilgisini görmüştür diye düşündüm. Evet, Mount Massive Asylum. Şu an giriyoruz. Evet. Çok büyük bir hata yapıyor şu an karakter ama bunun farkında değil. Bilmeyenler için hemen hatırlatayım. Bir gazeteci, daha doğrusu bir araştırmacı karakterimiz. Hastanedeki esrarengiz olaylara sonuç getirmek ve gerçeği kanıtlamak adına giriyor burada. Elinde bir kamerası var zaten. Şu an gösterir. Evet. Bu kamera altına kaydını almaya başlıyor. Burada da belgeleri var. Korkunç olaylar hakkında geçen iki hafta öncesinde falan bahsediyor psikolog. Psikiyatr, özür diliyorum. Şu an onların nasıl gerçek olup olmadığını araştırmak ve bir sonuca bağlamak adına şu an giriyor içeriye. Lambam kapalı benim ya. Şu lambayı bir kapatayım. <clears throat> Evet. Şu an kontrolleri yapıyor karakterimiz. Evet. Adımını atıyor. Evet. Lanet başladı. Şu gizemli yer. Şuradan bakınca aslında küçük gözüküyor ama. Şu an bakalım. Şurada bir şeyler yoktu. Kontroller basit. Hepimizin açık olduğu kontroller. Sağ tık bu. Sol tık boş. Shift koşma, CTRL inme, Space'te zıplama. Şöyle gidelim. Hastanemiz böyle.
Böyle sağ altta kamera çıkıyorsa önemli bir bilgi söz konusudur. Koşmak için damla basılı tut. Şurada bir girişimiz olacaktı. Aynen öyle. To crouch, hold on left control. Şurası açılıyor muydu ya? Yok, kilitliymiş burası. Hep benim şu gelmiştir arkadaşlar. Hani böyle koyuyor ya eline. Şöyle koyuyor sonra kalıyor burada. Oradan bir an biri çıkacakmış gibime geliyor. Kontrolleri hatırlamaya çalışıyorum da. Shift'te mi bırakıyordu kendini? Kendini bırakmıyormuş. Şuradan Mirror's Edge oynayanlar varsa bilir. Şu tarz kırmızı merdivenler hep içine çekmiştir beni. Tırmanıyoruz. Şu an oyunun kontrollerini az çok öğretmeye çalışıyor bize. Aha. Şu gerilim müziğini veriyor ya. Sonra hop. Press space bar. Buradan geçelim. Evet, gerilim yavaş yavaş geliyor. Şuraya bakalım. Evet. Uf, şu efekt çok korkunç. Neyse neyse. Evet. Birazdan lamba sönecek. Söndü. Harika. Harika. Şöyle kapıya basılı tuttuğunuzda içeriye görüp sonra bıraktığınızda açıyor. A218. Q neydi? Ha. Q burada açıyor. E de burada açıyordu. Ne bırakalım. Hans. Oha. Ho. Birden böyle olması kötü. Evet. Buradan geçtik. Geçelim bakalım. Şurada bir şey var mı? Buralarda pil arayın arkadaşlar. Pil vesaire. Evet. Pil çok önemli. Sağ üstte görüyorsunuz. R'ye basınca açıyoruz. Her kapıyı zorlayacağız artık. Burada not belgemiz var. J'ye basıp okuyabiliriz. <laughs> Harika. Pil var mı buralarda? Şunu ben kapatayım da ne olur olmaz. Harika yani. Şu an tam çıkasım geldi, evet. Kan olunca çekiyor mu? Çekmiyor. Hop.
<clears throat> Ha ha. Şimdi geri insem ayıp olur mu? Evet, şuradan aşağı atlayalım. Evet arkadaşlar, ilk videomuz buraya kadar. <laughs> Şaka yapıyorum. Biraz daha korkmam lazım benim. Şuradan zıplayamıyoruz. Yine buraya gireceğiz. Hasiktir. Ah. Ah. Oha. <clears throat> Birden beklemiyordum bunu. Abicim niye böyle birden jumpscare veriyorsun? Arkadaş şimdi herif mi var, biri mi var anlayamıyorum. Bunun ayırdığını nasıl varacağım? Asılmış insan. Kim var lan orada? Şu alt yazıları bir açayım. You can fight them. Şu mu konuşuyor ya? Ha. Oha. Şey gibi, Game of Thrones gibi. Böyle dizmişti ya. İnanamıyorum ya. Kaç kaç. Siktir et. <laughs> Aha. Orada biri vardı, gördünüz değil mi? Gördünüz. Görmez olaydık ama. Evet. Lan hiçbir şey de görülmüyor ki. Açılmasın zaten de. Şimdi ne yapıyorduk biz? Şuradan mı geçeceğiz? Evet. Little Pig anın oha. Hassiktir. Abi öldük mü? Aa, küçük domuz dedi de attı aşağı bizi. Ölmedik değil mi? Ha tamam, oyunla şeyliymiş, ilgiliymiş. Dedim öldük mü yani, yuh. Kim bu? Aha, bizim peder. Sen de kimsin? Diyor. Annenim dostum. Kamerayı inceliyor. I'm merciful God. You have sent me a apostle. Guard your life. Hava, hayatını koru evladım. You have a calling. Aranıyorsun. Çağrılıyorsun. İyi. Evet. Peder geldi. Delilerin pederi. Babası. New objective. Escape the asylum. Oradan kaç. Access to security. Güvenlik bölgesindeymiş. Herif almamış. Pillerimizi almış mı? Yok, onu da almamış. Güzel. Tamam. Şurada pil mil var mı? Yok. Birkaç kağıt var.
Çok ürkütücü değil mi ya şu görüntüler? Telefon açık. İnsan ulaşmak istiyor yani. Empati kurmaya çalışıyorum da. Buradan sonra ne yapıyorduk? Sağdan gidiyorduk. Sağdan mı gidiyorduk? Şu herif var. Sanırım buralara giremiyoruz. Yine de ben bir kontrol edeyim. Pil mil vardır belki. Belge varmış. Ya bunları toplamayı pek önemsemediğim için arkadaşlar. Ama yine de pil lazım oluyor. Pil var mı pil? Ha. Atlamayacaksın değil mi? Oo. Ne haber kankiler? Ne yapıyorsunuz böyle? Saldırmıyor herhalde bunlar. Bunlar iyi. Güzel. Güzel. Rahatsızlık vermeyeceğiz. Karakterimiz titriyor şu an korkudan. Yaka kartı bulduk. Evet. Başka ne lazım bize? Collected object and report to notebook. Taba bas. Notlar. Dokümentler. Tamam. Ya üzerine geldiğinizde eğer altta bilgi kutusu çıkmıyorsa demek ki açamıyorsunuz. Tamam, burada bir şey yok. Buradan bir tüyelim. Ya şuraya pil mil koysanız da kardeşim ya. Bunlar var ya sanki saldıracakmış gibi de. Ben şu kapıyı kapatayım. Ya da kapatmayayım, ne olur olmaz. Ananı bekliyordum. Bunu bekliyordum. Doktor öldü. Temizle. Bana yardım et. Abi bekliyordum bunu. Yemin ederim bekliyordum ya. Şerefsiz. Vursan şöyle tekmeyi. Abi ya. <sighs> Beklediğim için böyle çok korkmadım ama yine de şu an kalbim hızlı atmaya başladı. Ellerim titriyor. Terledi. Zaten benim de terleme hastalığım var arkadaşlar. Ellerim çok terliyor. İyice terledi. Güzel. Yani pil. Güzel. Böyle ara ara yerlere girin arkadaşlar. Pil çok lazım oluyor. Pilsiz oyunu ilerletmek çok berbat bir şey. Şuradan attı bizi. Tamam. Has siktir. Ben burada değilim.
Çıkış mıkış var mı buralardan? Varsa kesin zıplayacağız çünkü. Yokmuş. Bu ses benim heriften mi geliyor? Yok. Adım atma sesi mi var? Yok değil mi? Aynen. Tamam. Benim sesi o. Kapıyı ben mi kapattım? Abi ben mi kapatmıştım kapıyı ya? Ha yok. Evet. Abicim çok da korkuyorum şu an. <clears throat> Şunu da alalım. Burada bir şey var mı? Yok. Güzel. Çocuk gibi koşuyorum ama. Burası aynı yer mi? Ha, aynı yermiş. Şurayı bir okutalım. Kart vardı. Kapat. Kapat abi kapat. Hiç riske girme. Pil mil yok. Şurası saklanma yeri mi? Aynen. Burası saklan. Kesin bir şey çıkacak arkadaşlar. Saklanacağımıza göre kesin bir şey çıkacak buradan. Tamam. Evet. Yakın zaten. Geliyor. Az kaldı. <sighs> Bak şu kameralara bakalım. Kameralarda bir şey gözükmüyor. Evet. Pedere bakın. Bizim peder. Aha. Ne oldu? Kaydediliyor. Restart the generator in basement. Elektrikler mi gitti? Ananı satayım. Gir gir gir. Gölgeyi gördünüz değil mi? Evet. %50 ihtimalle öleceğiz. Gel gel. Aha buraya bakıyor. Hayır abi buraya bakma ya. Buraya insan kokusu alıyor kesin. Buradasın. Neredesin? Küçük domuz. Aha. Şansa bak. <laughs> Nereye gitti o? Sola git abicim. Sola git, ben sağa gideceğim. Hadi git. Git git. Heh. Tamam. Kaç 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 kaç. Kaç amına koyayım kaç. Buraya gidiyorduk değil mi? Ha, tamam.
Burada bir reaktör vardı. Reaktör diyorum. Bir şey vardı burada. Bunları açacaktık sanki. Dur dur dur. Dur, şimdi anlarız. Pil var. Böyle olduğu zaman arkadaşlar ben kapının arkasına saklanıyorum. Eğer biri gelecekse. Çünkü buraya girdikten sonra adamın arkasından koşmanın anlamı yok. Onun önünden koşmak daha mantıklı geliyor bana. Ayak sesi mi o? Bir şey duyamıyorum da. Lan pil bitiyor. Hadi. Biri gelecek mi? Ananı satayım. Geldi. Aha. Gel gel. Gir lan. Gir. Kaç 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 kaç. Kaç. Kapat kapat kapat. Gel bir daha gel. Ben de şunu yenileyim pili. Gir gir alta gir. Bu çok tehlikeli. <clears throat> Görüyorum, görmüyorsun değil mi lan? Koş amına koyayım koş. Burada bir yerde bir buton vardı sanki oraya basacaktık. Lan. Şurada pil var. Herif yok burada. Güzel. Ya burada bir şey vardı ya. Arkadaşlar ben mi yanlış hatırlıyorum? Ananı satayım bura mıydı? Ya nerede bu? Ha siktir. Abi yemin ederim burada bir şey vardı sanki ya. Böyle basıyorduk. Ananı sikeyim. Nereye saklanır ki burada? Gel gel. Kır. Kır. Allah kahretsin ya. Neredeydi bu? Ulan o soldan mı girecektik? Heh, buyur.
Heh. Oh. Abi kafayı yiyeceğim ya, inanamıyorum. Oha. Of. Ah. Kim açtı lan bunu? Gel gel buraya ara gel. Ha, bu da sağdakini açtı. Güzel. Bundan sonra hep arkadaşlar kendi sağımızdakini yapacağız. Herif karşıya geçti mi soldakini açıyor. Bunlar solak. Hadi git. Git. Git abicim git. Git git, rahat bırak bizi. Şimdi o gitti. Biraz bekleyelim birkaç saniye. Ah. <clears throat> Gitti mi ya? <clears throat> Bakayım ben. Koşalım. Ulan solda mıydı? Ananis! Kaç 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 kaç. Ulan gittin sandım herif. Şuna basıyorduk. Aa! Ananı! Ananı! Ananı satayım, ananı satayım. Aa! Koş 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 koş. Nerede bu yarık? Ananı satayım, nereye girdim? Oh! Ha ha ha! Ne oldu lan? Neredeyim lan? Buradan da geçemiyoruz ki. Ah, iyi kazandık. Şimdi gidiyoruz. Koşuyoruz. Koş koş dostum koş. Kapat. Ananı satayım, kırmıştı burayı. Evet tamam. Aa, bir dakika lan. La bu burada mıydı? Lan bu bir kere geliyor sanıyorum ben.
Sorry, my son.
Üzgünüm oğlum. Bunu yapmak zorunda değildim.
But you can't leave.
Ama gitmemelisin şimdi de ya.
So much yet for you to witness.
Yeterince. Oha.
You see,
Bunları görebiliyor musun?
our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Evet.
Only way out of this place is the truth.
Aha. Görünmez güç var. Ak gezenler.
Doors will open.
Aha. <clears throat> Evet. Harika. En azından şu an ilk bölümü atlattık. Berbat. O herif birden beliriyor. O alt kat çok sıkıntılı arkadaşlar. Orayı geçerken çok zorlanır insan ya. Of, elim titredi ya. Elim ayağım terledi.
Şey yapalım biz. Hiç yaparken yavaş yapalım ya. Hızlı yapınca daha kötü oluyor. Aha, hastanede uyandık, doğru. Hastanede uyanıyorduk burada. Hücrede ya, ne hastanesi? <laughs> Hücreye bıraktı bizi. Şu an hücredeyiz. Evet. Hücrede uyandık. Güzel. Kamerayı hala bırakmıyor istikrarlı. Al senin olsun dercesine. Evet. Burayı hallettik. Aynen. Videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. İlk bölüm için bence <laughs> gayet korktum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda daha da görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.